Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz seksen üç model Golf M K birimizin içinden herkese selamlar.
Tamam.
Şimdi abi bugün analizlere baktın. Yorumlarını almak isteriz çünkü senin hobi garajın var ve aracı bayağı bir şey yapıyorsun.
Evet.
Yani bir tamirci kadar neredeyse bilgin var.
Evet.
Motora kadar her şeyi söküyorsun, parçalıyorsun. O yüzden senin gibi kullanıcıların aslında bizim uygulamayı, bizim bu analizleri yorumlaması bizim için çok daha değerli.
Hı hı. Evet.
Ne düşünüyorsun abi bu konuda? Bir anlat bize mesela. Bugün analiz yaptık sana. Teknik terimleri gördün. Adım adım nasıl uygulanması gereken basamakları analiz raporunda çıkarttık.
Yani bir arıza e, belirttim uygulamaya şey analiz için raporunu sunmak için. Arızanın e, neden olabileceğini birkaç basamak olarak bana çok güzel gösterdi. Birincisi yüzde yetmiş bundan dedi. İkincisi yüzde elli bundan olabilir bundan. Yani dört beş tane arızanın kaynaklanabileceği, e, sorunun çıkabileceği noktaları söyledi bana.
Kaynakları adım adım göster yani.
Evet, bu, bunlara da buradan e, hani şöyle buna bakılacak, şuna bakılacak. Tabi burada mesela teknik terimler de var ama anlamayan bir insan için de açıklamaları çok güzel. Yani bilmeyen bir insan da girip öğrenebilir. Yani yazın, yazının bahçesinde dur ya bu arabadan bir ses geliyor deyip bir analiz yapıp belki de kendisini çözebileceği şey çıkabilir çok basitten.
Yani en kötü aynen. Kendi çözemese bile en azından analiz raporu şunu gösteriyor. Bu arızayla sen örnek veriyorum bin kilometre daha yol alabilirsin.
Evet, evet. Arızanın ne kadar sorun yaratabileceği veya veya yaratmayacağı.
Ya da yaptırmazsan ne tür sıkıntılar daha başına gelebilecek.
Evet, evet.
Ya da çok acilse acil bir şekilde değişme yönlendiriyor seni yani aslında.
Aynen öyle. Çok güzel. Mesela yolda başına geldi. Yo- uzun yola gidiyorsun. Durdun, işte bir ara ağır bir ses gelmeye başladı. Analizini yaptın. Orada mesela sana der ki devam et veya etme.
Aynen.
Veya en yakın arıza, işte en yakın bir tamirhaneye çek aracını götür veya çektir.
Acil usta gitmesi gerekiyor.
Bu gerçekten çok başarılı bir uygulama.
Aynen.
Yani herkesin bence e, bunu denemesi, test etmesi lazım. Ustaya gittiğin zaman da neyi bilerek gittiğin çok önemli. Yani arızayı sen artık anlamışsın, keşfetmişsin.
Yani adam arızayı bilip gidiyor aslında ustaya.
Evet, evet kesinlikle. Yani oraya gittiğin zaman da diyeceksin ki ben analizimi yaptım, işte raporum burada.
Bir de ustanın da aslında işine geliyor. Niye?
Kesinlikle.
Çünkü ustaya gittiğinde ustaya bazen tarif edemiyorsun.
Ya şimdi insanlar,
Adam şey diyor sana ya mesela araçta ne tür sorun var, nereden şey...
evet,
Sistem adamı yönlendiriyor. Mesela sana da bugün yirmiye yakın soru sordu değil mi sistem?
aynen öyle. Evet, kesinlikle.
Sistem çünkü senden bütün verileri alıyor, besliyor, kendini veriye doyuyor.
Evet.
Ondan sonra analiz raporunu çok yüksek oranlarda doğru bir şekilde sana döküyor önüne.
Şimdi ustanın beklediği cevapları sen, ben veya normal bir insan veremeyebilir. Çünkü teknik olarak bazı terimlerden, seslerden yani insanlar bilmiyor.
Ha aynen, aynen öyle.
Bilmek zorunda da değil. Ama şimdi sen ustaya gidiyorsun, usta diyor ki nereden ses geliyor?
Aynen öyle.
İşte diyor ki mesela ön akstan mı geliyor?
E sen bilmiyorsan bunu kalıyorsun. İşte bu raporunu sunduğun zaman diyorsun ki evet abi bak ben raporumu çıkarttım. Bunu soruları cevapladım. Bana bir rapor çıktı. Burada da bundan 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 bahsediyor dediğin zaman usta da direkt bakacağı noktayı bilir.
Ustanın da aslında ustaların da çok işine geliyor.
Ustanın işini çok kolaylaştırıyor.
Aynen.
Evet. Ya kendisi yapmak isteyen veya yapabileceği arızalar olabilir insanların.
Ustalar şey yapıyor.
Az biraz hevesi olan, merakı olan veya ya ben kendim yapacağım ne olursa olsun ben bunu başaracağım diyen.
Ya eli pense tornavida tutan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü bazı arızalar var gerçekten çok basit bir şey.
Evet.
Atıyorum bir sensörü silmek gibi. Bir şeyi ne bileyim işte yerine takmak gibi, vidayı sıkıştırmak gibi.
Kesinlikle. Aynen öyle. Başarılı bir uygulama. Tebrik ediyorum gerçekten. İnşallah çok daha da güzel olacak.